Hakikaten bir cenabetlik var ama kimde var bilmiyorum kardeşim. Ya bütün derbiler 10 kişi olur mu ya? Ya böyle bir şey olabilir mi ya? Şimdi Sergen'in teknik direktörlüğünü şimdi sen neyine eleştireceksin ya? Ulan Allah müstahakını versin Jurasek. Orada Abraham'ın önüne topu atsan maç kopacak. Çerni aynı şekilde ikinci yarının başında.
Tabii.
Aynı şekilde atsan maç 4 olacak, kopacak. Yazık günah değil mi ya? Yazık günah değil mi?
Futbolu seyir keyif almayan kimse yoktur bugün. İşte derbi dediğim böyle olmalı. Aynen. Doydum. Pozisyona doydum. Gollere doydum. Birbirinden güzel gollere doydum. Birbirinden güzel kurtarışlara doydum. Mücadeleye doydum.
Maalesef Sergen Hoca yine 10 kişi nasıl oynanır gösteremedi bize. Hani yayınlarda diyordu ya 10 kişi nasıl oynanır gelin bize gösterelim diyordu ya. Yine gösteremedi. O kadar kötü yönetti ki maçı. Allah'tan hakem hataları maça tesir etti. Verdiği kırmızı kart kırmızı kart değil.
Bence
Ben sana söyleyeyim. 3. Onun için hakem hani ne derler? Kıyma mı dersin, kuşbaşı mı dersin? İnce ince Beşiktaş'ı doğradı. Önce onu sana söyleyeyim.
Yanlış karar. Şeklen kırmızı. Aslında kırmızı değil. Niye? Adamın aşil tendonuna basıyor gibi görünüyor ama görüntü bu. Yani o görüntüyü gösterirsen fotoğraf olarak aa basmış işte Aşil ne derler. Oysa ki adam gayri insiyaki, şiddet transfer etmeden, şiddetli olmadan, ayağını kırarak basması asla kırmızı kart değil. Nitekim hakem de kırmızı kart vermedi ama kenarda bir adam var.
Yok, sen taça çıkmayan bir topta neden taç kullanmıyorsun diye Calo'ya sarı kart gösteremezsin. Yaptıysan o esnadan itibaren daha fazla hakemlik yapamazsın. Çok şerefli, gururlu birisi olmayabilirsin. Zamanında meslektaşlarını odaya kilitlemiş birinin federasyon başkanı olmasına tepki koyup hakemliği bırakmamış olabilirsin. O kendi şeref haysiyet tercihindir, onu bilemeyeceğim. Ancak bugünkü olmayacak bir şeydir. İnsanın aklıyla alay etmektir arkadaşlar. Top taça çıkmadı. Taça çıkmayan bir topla neden Beşiktaş'ın Portekizli oyuncusu Calo'ya nasıl sarı kart gösterebilirsin? Taç değil ki adam taç atsın. Adam sana taç değil ki taç atayım diyor.
Bugün bir Rafa Silva olsa ne olurdu düşün.
Tam onun maçı mıydı?
Tam onun maçı ya. Tam onun. Hele ikinci yarı var ya. Tam onun maçı. O çıkacak böyle aradan o hayırlı işler.
Ayağa basmak diye bir şey var futbolda, var. Her ayağa basmaya kart çıkıyor kardeşim. Her ayağa basmaya kart çıkar mı ya? Her ayağa basmaya sarı bile çıkmaz normalde. Ortadaki bir topa sen daha önce dürtersin. Benim ayağım senin ayağının üstüne gelir. Ve senin ayağın acır. Oyuncular bunu anladılar. Ayağının ucuna basılan oyuncu kendini feveran edip atıyor.
Atıyor, hemen atıyor.
Rakibine kartı göstertiyor. Faulünü alıyor.
Siz Avrupa'daki insanlar birbirinin ayağına basmıyor mu zannediyorsunuz? O Premier Lig maçlarında.
Orkun ne yaptı abi? Ne yapıyor abi Orkun Allah aşkına?
Yine neredeyse 10 kişi bırakacak.
Uçak muçak gönderdiniz, bilmem ne yaptınız. Ne yapıyor abi Orkun? Allah aşkına ne uçağı ya? Tarif edebilsin gelsin. Öyle bir futbolcu abi, kusura bakmayın. Abi Beşiktaş'ın çocuğu dediniz, bilmem ne dediniz, kaptanlık verdiniz, bilmem ne yaptınız. Benim de başımı cezaya soktunuz, bir cümle sarf ettim <laughs> onunla ilgili.